Denizli Alternatif Haber olarak sizlerle bugün konuşmamız Denizli'de düzenlenen festivaller üzerine. Yaz ayları geldiği zaman belediyelerin öncülüğünde hemen hemen her ilçede, her beldede yerel bir ürün üzerinden festivaller düzenlenmekte. Bu festivaller genellikle bu işleri organize eden şirketler var, profesyonel. Belli bir ekipleri var. Diyelim A belediyesinde olan ekiple gelip sizin belirlediğiniz tarihte sizin için de bir festival düzenliyor. Biz bu tür festivallere çok da başarılı bulmuyoruz. Çünkü yerel düzeyde kültürel girişimlere bir katkı yok. Geliyorlar akşamüstü şarkısını, türküsünü söyleyip gidiyorlar. Yani bana göre bu tür festivaller kirlilik üretmenin dışında bir işe yaramıyor. Bizim önerimiz, yani daha doğrusu benim önerim, festivaller ciddiye alınmalı. Ciddiye alınmalı ki yerel düzeyde kültürel, sanatsal anlamda bir katkısı olsun. Biz bunu beceremiyoruz. Neden beceremiyoruz? Bana iki neden var. Birinci neden düzenleyen şirketlerin paket festivalleri olması. Bu şirketler yerine bu işi gönül vermiş, ülke düzeyinde çalışan, nitelikli sanat, kültür, müzik üzerine katkılar yapan vakıflar kanalıyla bence yapmakta yarar var. Çünkü biz vakıflar kanalıyla yaptığımız zaman bu ülke için çalışan o vakıflara bir kere maddi bir kaynak veriyoruz, onurlandırıyoruz ve nitelikli bir etkinlikten yararlanıyoruz. Diğeri ise düzenlendiği tarih bana göre çok önemli. Düzenlediğilen tarih yaz sıcaklarının en pik yaptığı dönemde festival düzenleniyor. Bu birincisi. İkincisi ise Denizli'de merkezde büyük bir kalabalık yaz aylarında ya sahile gidiyor, yazlığına gidip dinleniyor ya da köyüne gidip tarımsal üretimde bulunuyor ya da orada da dinlenmeye çalışıyorlar. Yani insan az. Ya doğrusu bu festivallerde kültürü, sanata, müziğe duyarlı insanlar bu kentin dışında. Bizim önerimiz bu sıcaklarda yaz ortasında festival düzenlenmek yerine zamanlaması ilk Eylül ayına alınarak Eylül ayı içinde uzun bir zaman aralığına yayılarak festivaller düzenlenmesi gerekli.
Çünkü festivalleri 3 güne, 5 güne, 6 güne sığdırdığınız zaman insanları yormanın dışında bir iş yapmıyorsunuz. Çünkü her gün o insanların özellikle akşamları yapılan müziği dinlemeye gelmesi çok zor. Bu nedenle uzun aralıkta yaptığımız zaman etkinliklerden hem verimli yararlanacak adam hem de bıkmayacak. Bu nedenle bu düzenleme ve zamanlama kısmını yerel yöneticilerin dikkate almasını istiyorum. Son bir önerimse şu. Festival düzenlemek insanla olur. Yani insan kaynağınız ne kadar nitelikliyse o kadar nitelikli bir festival düzenleyebilirsiniz. Bu yerel yönetimlerde, özellikle ilçe yönetimlerinde, ilçe belediye yönetimlerinde bu insan kaynakları yok. Bu insan kaynağı büyük şehirde yoksa bile oluşturulabilir. Çünkü kaynak orada. Eğer siz bu festival komitelerine ya düzenleme grupları içinde nitelikli insan yoksa yine de nitelikli, anlamlı bir festival düzenlememiz mümkün değil. Bu nedenle bu kaynaklar büyük şehirde olduğunu düşünüyorum ve bu büyük şehirden etkin yararlanmamız gerekiyor. Ve bütün ilçe festivalleri, daha doğrusu ilde olan tüm kültürel, sanatsal, müzik etkinliklerin büyükşehir kontrolünde, kontrol koordinasyonunda yürütülmesinde yarar var diyorum. Eğer siz büyükşehir kontrolünde ve koordinasyonunda bu işleri yürütmezseniz festival kirliliği yaratmanın dışında bir katkınız olmaz. Bu benim uyarım ve görüşümdür. Teşekkür ederim.